Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte barış hatırlaması yaptık. Şimdi heyecanla babamın yanına gitmeyi bekliyorum. Babam Türkiye limanına yanaşıyor. E, sizlerle birlikte orada video çekerim. E, görüşürüz. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatil zamanına geldik. Otobüsümüz de birazdan gelecek. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra babam, ba- babamın yanına gideceğiz. E, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün babama çalıştım. Bir sürü hediye almış.
Evet.
Şimdi onları size göstereceğim. Burada çanta var.
Evet. Göster. Burada çanta almış babası. Evet.
Burada yumurta.
Evet, yumurta var.
Burada da nallı var.
Evet, Kore noodle.
Evet.
Başka sürpriz oyun, sürpriz hediye çıkan oyuncaklarım var Huri.
Evet. Bir sürü baksana. Baştan bir, iki, üç, dört.
Evet, bunların ne? Bunların hepsinden sürpriz oyuncak çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Birazdan açacağız.
Birazdan açacağız. Bir de burada çikolataları şey var. Bunları Polonya'dan almış değil mi? Çikolata yerinden. Sen çok istemişsin.
Evet.
Evet.
Ve burada ağzımla patlattım var. Ama benim dişim çıktı.
Evet.
Ben nasıl patlatacağım?
Dişin çıktı.
Sen patlatırsın.
Evet. Tamam. Hadi arkadaşlarına şimdi bay bay de.
Bye bye bye. Bye bye.
Bay bay. <laughs>